Herkese merhabalar. YouTube kanalıma Renkli Tatlar Selda'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle iki sene bozulmayan tatlı domates konservesi yapacağız. Çok amaçlı bir konserve tarifi olacak arkadaşlar. Lütfen kaçırmayın. Püf noktalarıyla sonuna kadar lütfen izleyin. Elimde benim şöyle yedi kilo kadar domates var. Domatesleri güzelce yıkadım. İkiye böldüm ve şöyle baş kısımlarını bıçakla kestim. Daha sonra domatesleri normal orta boyda büyüklükte olacak bir şekilde bunları doğradım. Ben burada domatesin kabuklarıyla beraber kullandım. Bazıları domatesin kabuklarını da e, ayırıyor arkadaşlar ve daha sonra konserve yapıyorlar. Fakat biliyorsunuz kabuklarında da çok güzel değerli vitaminler var. O yüzden hepsini beraber kullandım. Bütün domatesler bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Evet, tenceremin hepsini içerisine attım güzelce. Ben burada üç tencere kullandım. Eğer evinizde çok büyük tencere varsa hepsini bir tencerede de yapabilirsiniz. Ee, elimde şöyle sekiz adet yeşil biber var. Bunları da güzelce baş kısımlarını koparttım. Ve yine orta büyüklükte bunları doğradım. Dilerseniz burada eğer seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Benim biberlerim tatlıydı. Bu arada da şöyle domateslerini sürekli başında bekledim ve sürekli karıştırdım bunları. İyice sulanana kadar başında bekledim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Her bir tencereyi sürekli karıştırdım. Bu domates sosunu arkadaşlar her şeye kullanabilirsiniz. Kahvaltılık tariflerinizde, pizza soslarınızda, makarna soslarınızda, kızartmaların üzerine e, çorba yapabilirsiniz. Benim çocuklarım çorbayı çok seviyor, domates çorbasını. E, özellikle e, onu çok kullanıyorum ben. Tatlı bir sos oluyor dediğim gibi, yapınca da zaten göreceksiniz, çok seveceksiniz. Bakın görüyorsunuz sulanmaya da başladı. Şöyle bir aradan yarım saat geçti, iyice suyunu salmaya başladı. Evet, güzelce püre haline de gelmeye başladı. Size aşama aşama çekip göstermeye çalışıyorum zaten, görüyorsunuz. Daha sonra bunları şöyle güzelce bir blenderdan çekeceğim. İyice püre haline getireceğim.
Evet, bakın görüyorsunuz zaten çok güzel bir şekilde iyice, e, püre haline gelmeye başladı arkadaşlar. Görüntüsü pürüzsüzleşmeye başladı. Çok güzel bir sos elde ettik bu sayede. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız yeni gelecek tariflerden haberdar olmuş olursunuz. Bu arada kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dilerseniz beni Renkli Tatlar Selda Instagram'dan da takip de alabilirsiniz. Kanalımda birçok tarifler var. Yemek tarifleri, tatlı tarifleri, hamur işleri. Dilerseniz onlara da şöyle bir göz atıp bakabilirsiniz. Ee, bu arada bakın, e, sosum gayet oldu arkadaşlar. Çok güzel bir kıvama geldi. Bütün tencerede aynı şekilde, e, mikserle çektim. Ve hemen şöyle üzerine de bir yemek kaşığı tencere başına göre kaya tuzunu ilave ettim. Ve arkasına da biberlerini koydum arkadaşlar. Ve bunları da şöyle tekrardan bir karıştırıyorum kaynayana kadar. Burada lütfen, e, sofra tuzu kullanmayalım. Kaya tuzu kullanalım. Kaya tuzunu kullandığımız zaman, e, sosumuz daha bir uzun ömürlü olacaktır. Daha dayanıklı olacaktır. Tekrardan blenderdan şöyle bir geçirdim. Burada üzerine birikmiş olan, e, şu köpükleri lütfen alalım. Bu sayede daha güzel bir sos elde etmiş oluruz. Zaten sosun kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir tencere doluydu. Kaynadıkça da azalmaya başladı. Yoğunlaştı iyice. E, kıvama gelmeye başladı. E, son inmeye yakında bir tatlı kaşığı tencere başına göre şeker ilave ediyorum. Dediğim gibi hafif tatlımsı bir sos elde edeceğiz. Mayhoş bir tadı olacak. Ve bu şeker koyduğumuzda, e, domatesi dengeleyecek arkadaşlar. Ve hemen yine tencere başına çeyrek çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Bu sosumuzun daha parlak olmasını, e, güzel görünmesini sağlayacak. Evet, sosumuz neredeyse olmaya başladı. Görüyorsunuz kıvamı, rengi, dokusu, e, çok güzel oldu dediğim gibi. E, hemen şimdi bunları kenara alacağım ve bir taraftan da ben kapaklarını kaynatıyorum. Bir beş dakika kadar kapaklarını kaynatmanız kafi gelecektir. E, biliyorsunuz sterilize olması çok önemli. Güzelce kapakların iç kısmını, dış kısmını şöyle peçete yardımıyla güzelce bir her tarafını kuruluyorum. Dediğim gibi bu talimatlara bu şekilde yaparsanız, uyarsanız gerçekten uzun ömürlü bir sos elde etmiş olursunuz. Ben her sene bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ve gerçekten de çok memnun kalıyorum. Burada da sosumuzu bu sıcakken, daha ocaktan yeni inmişken hemen kavanozlayalım. Bekletmeyin, yani ılımasını beklemeyin arkadaşlar. Kesinlikle sıcak olsun. Sıcak sıcak hemen kavanozlara koyalım.
Benim elimde şöyle bir hunim vardı. Huni yardımıyla kavanozlara koydum. Bu sayede arkadaşlar hem eliniz yanmıyor hem de kavanozlara çok kolay bir şekilde koyabiliyorsunuz. Elinizde böyle bir alet varsa daha kolay olacaktır. Evet, bu şekilde bütün kavanozlara aynı şekilde hepsini dolduruyorum teker teker. Ve şöyle koydum arkadaşlar kavanozlara da. Hepsini yine aynı şekilde yapıyorum. Dediğim gibi bu sosu çok çok yapın. Ve bir iki sene boyunca dediğim gibi saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Hemen bir peçete yardımıyla şöyle kenarına sıçrayan kısımlarını, iç kısımlarını şöyle güzelce peçeteyle bir sildim. Her ihtimale karşı tedarikli olmak amacıyla temiz kalsın. Evet, şimdi kapaklarını kapatmaya geçiyorum. Temizlemiştik, kurulamıştık güzelce kapaklarımızı. Şöyle iki kere arkaya çevirip tekrardan öne iteklediğim zaman zaten kapak çok güzel bir şekilde vakumlanıyor. Çok sıcak, kaynar olduğu için arkadaşlar bir bez yardımıyla tutun, yoksa elinizi yakabilirsiniz. Gerçekten çok sıcak. Hemen sıcak sıcak da şöyle ters çeviriyorum ve bir kenara alıyorum. Evet, bütün kavanozlarımı aynı şekilde güzelce kapattım ve ters çevirdim. Bu şekilde arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bir tane büyük kavanoz, bir tane küçük kavanoz ve e, yedi tane de orta boy kavanoz çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi fazla da yapabilirsiniz bu ölçülerden. Hemen şöyle üzerine temiz bir bezle kapatıyorum sıcak kalması için. Ertesi gün tekrardan açıyorum. Ve güzelce ertesi gün zaten soğumuş oluyorlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz hiç akma falan olmadı. E, kavanozlarımızın kapaklarında çok güzel bir şekilde vakumlanmışlar. Bunları dediğim gibi iki sene boyunca serin, kuru yerde muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz her türlü yemeği de kullanabilirsiniz. Ee, şöyle bir tane hemen büyüğünü de göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel, süper bir sos tarifi oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki güzel tariflerimde, bir dahaki güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.